İzmit'te hamburger dediğimizde herkesin bildiği o mekana geldik. Mert abinin yeri. Ancak bugün hamburger için gelmedik. Yeni çıkarttığı bir ürün var ve bu ürünü denemek için buraya geldik. Ancak tabii ki de izleyen insanları unutmadım ve sizlere de güzel bir hediyemiz var. Hediyemiz de arkadaşlar masada gördüğünüz ürünleri sizlere de ikram edip ilk deneyenlerden olmanızı istiyoruz. O yüzden iki farklı çifte biz bu masada gördüğünüz ürünleri ikram etmek istiyoruz. Sizlerden de tabii ki küçük bir destek bekliyoruz. Yorumlarda gitmek istediğiniz kişiyi etiketlemeniz ve aynı zamanda Kocaeli Mekan Lisesi ve Mert abinin Instagram hesabını takip etmenizi istiyoruz. Eğer bunları yaparsanız bir hafta sonra sonuçlarımız hikayede açıklanacak. Umarım kazananlardan sizlerin arasından biri olacak sonuçta. O yüzden kazananlar şimdiden afiyet olsun diyorum. Baket ekmek kırmızı çizgimdir diyerek de Abi işime bak ya. Ya seslendirirken o kadar zorlanıyorum ki bazen. Bir de hep yediğim anını gösteriyorum ya. Canınız daha fazla çeksin istiyorum. Bir de ikram ediyoruz. Umarım sizler de e, gittiğinizde memnun kalırsınız. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu da ekstradan söylemek istiyorum. Tavukta abi o sos çok güzel oluyor. E, gittiğinizde görürsünüz. Baget ekmeği o sosa bandırın. Çok lezzetli olacak. Hadi hoşçakalın.